Süleyman Demirel Üniversitesi'ne daha önceleri de geldim. Biliyorsunuz kardeşim vardı burada. Şimdi rahmetli oldu. Konferanslar verdim tabii ki. Ama üniversitenin çok fazla, daha fazla gelişmiş olduğunu gördüm. Tabii girişte bir takım yol yapım çalışmaları dolayısıyla ilk bakışta bir garipsedim ama üniversitenin çok iyi bir yerde zaten. Geçmişte de geldiğimde de üniversitede hemen bütün fakülteler zaten kurulmuştu. Bölgenin en önemli üniversitelerinden biri haline geldi. Şöyle söyleyeyim, bir yerde üniversite kurmak çok o kadar önemli değil. Orada iyi eğitim verilmesi çok önemli. Dolayısıyla öğretim üyesi yetiştirme açısından gösterilen gayret sonrasında zannediyorum burada hocam geniş bir öğretim üyesi kadrosu oluştu.
Evet.
Taşra'da kurulan üniversitelerin maalesef en büyük sıkıntısı öğretim üyesi yetiştirememe veya sahip olmama durumudur. Özellikle bunu Doğu Anadolu bölgesindeki üniversitelerde, bazı İç Anadolu bölgesindeki üniversitelerde daha sıkça görüyoruz. Bunun için sanırım yeni kurulan üniversiteler muhakkak dışarıda gelişmiş üniversitelerde doktora, master çalışmalarını yaptırtıp kadrosunu tekrar oradan üniversitelerine getirmekte büyük bir fayda var. İçerisinde bulunduğumuz dönem, Türkiye'nin içerisinde bulunduğu döneme bakacak olursak, gerçekten insanların televizyonlar mesela çeşitli kişilere İstanbul'da, Taksim'de varıyorlar. Türkiye hangi yarımkürededir diye soruyor. Adam şöyle bir düşünüyor. Vallahi bilmiyorum diyor bazıları. Bazıları diyor ki orta yarımkürede diyor. Başka şeyler, Kıbrıs'ı sorduklarını gördüm. Ya Kıbrıs nerededir diye sordu. Hele birisi çok ilginç bir cevap verdi. Ben dedi orada askerliğimi yaptım, çok iyi bilirim, Karadeniz'de dedi. Yani ülkenin gittikçe daha iyi eğitim görmüş insanlar, daha kalifiye elemanlara sahip olması gerekirken son zamanlarda eğitim seviyesinin çok düşmüş olduğunu gördüm. Yani 131 mi oldu üniversite sayısı, daha mı arttı bilmiyorum.
167 tane.
167 üniversite ama biraz önce söylediğim gibi iyi yetiştirilmiş insanlar olması lazım ülke ki kalkınsın. İşte onu iyi yerine oturtabilmek için üniversitelerin öğretim üyelerini bir defa geliştirmek, yetiştirmek lazım.
Bu bakımdan işte başka üniversitelere eleman yetiştirebilecek nitelikte üniversitelerden biri tabii Süleyman Demirel.